Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz evdeyken hep bahçedeyken açılışı burada yapıyorum. Çünkü bu manzara çok hoşuma gidiyor arkadaşlar, o yüzden burada yapmak istiyorum. Şimdi gelin hep beraber Tekile'ye yemek vereceğim. Menüsünde ne var bugün onu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ben hazırladım şöyle. Size de göstereyim içinde neler var. Bakın arkadaşlar, yumurta, dana eti, kendi yemeklerimizden kalanlar yani bunlar. Sosis var, köpek sosisi. Biraz ekmek de böldük, ekmeğe de alışsın diye. Karbonhidrat alsın diye. Onun haricinde kendi köpek maması var. Bak karıştırdık arkadaşlar bu şekilde. Aralarına mahsus salatalık falan da atıyorum arkadaşlar. Sebze vitamini alsın diye. Bazen bezelye havuç atıyorum. Bazen salatalık atıyorum. Tek verdiğim zaman yemiyor da. Bezelye ile şey havuç yiyor da salatalığı tek verdiğim zaman yemiyor ama böyle etin metin içerisinde domates falan gideceğini düşünüyorum. Şöyle karıştıralım. İçine karton da girmiş. Çöp atayım bunu bir. Bakın şimdi Tekila nasıl yiyecek onu. Hep beraber izleyelim. Kapıyı açayım. Kızım. Tekila. Gel. Gel. Tekila. Acık. Sadece köpek mamasını ağzı sarmıyor. Şerefsizin. <laughs> Bakın ne. Burada da tavşanların gidişatı böyle arkadaşlar. Bakın alışmaya çalışıyorlar bunlar. Bir önceki videomda görmüştünüz zaten burayı. Yapılışını çekmiştim. Şöyle bahçeden taze marul da verdik onlara az önce. Yesinler. Tekila'nın yediğini çekeyim size. Kızım. Arkadaşlar şu an tam boyu kilosu ayına göre çok ideal. Bir tık daha fazla kilosu, o da normal. Çünkü bakılıyor baya. Çok bayağı yürüyüşe götürüyor arkadaşlar. Çünkü bu köpeklerde obezite olma sorunu var. Bir de kiloyu yüklendiğin zaman bunların basarlarında yırıklık oluyor, yani eklem sıkıntıları oluyor. O yüzden birden de şişirmek istemiyorum altı aylık hayvanı. Yaşına geldiğinde tam böyle kendini gösterecek, kaslanacak, vücutlanacak. Şimdi versem şimdi de böyle tosun gibi olacak da boş kiloyu istemiyorum ben, zararlı kiloyu. Bakın arkadaşlar. Kızım bakın. Bak et yerken köpeğin ağzına elimi sokuyorum. Bakın şimdi önünden etini alıyorum. Bak. Bak. Dur Tekila. Bakın arkadaşlar önünden yemeğini alıyorum, kendim veriyorum. Al kızım. Hı.
Bak. Normal bir köpeğin önünden böyle et alacağım, parçalayabilir insanın elini falan arkadaşlar. Yani bunu yavaş yavaş alıştırıyoruz. Şimdi bu yesin afiyetle arkadaşlar. Gelin size bir de bahçe turu yapalım sizinle. Ne haber paşa?
İyi senden abi.
İyidir lan. <laughs> Çilekler bu şekilde arkadaşlar, her gün bir sepet topluyoruz. Şimdi yine toplayacağız. Bakın. Hep ermişler. Her gün bir sepet topluyoruz. Yine de devamı geliyor yani çok sık bir şekilde. Geçen hafta çektiğimiz videoda kirazlar bembeyazdı. Gelin bir de bugün bakalım arkadaşlar. Bu komşununkisi. Maşallah komşunun kirazları bayağı verimli, güzel. <laughs> Bizimkiler de bayağı büyük deneli oldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Birazdan toplayacağız bunlardan. Şu altlardakileri çocuklar uzanabildiklerini sandalyeye çıkıp topluyorlar, yiyorlar bir yandan. O yüzden altlarda fazla görünmüyor. Ama bayağı da çok var. Bize yeter yani bu sene. Bizimkisi komşununkinden birazcık daha geç ermeye başladı ama daha büyük deneli oldu. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Hobi bahçemde tam gaz her şey devam ediyor. Bugün akşamüstü Tekile yemeğini yesin, bir iki saat geçsin. Çünkü yemek yedikten sonra iki saat dinlenmesi lazım. Tok karnı onlara egzersiz yapmak mide dönmesine sebep oluyormuş. Bir iki saat ben de o sırada bir dinleneceğim. Ondan sonra tavşanları buraya salacağım arkadaşlar. Tabi bu videoya yansımaz o. Tekile'yle de bir koşuya çıkarız, yürüyüşe çıkarız. Değil mi lan?
Çocuklar da oynasınlar, bahçenin bir hevesini alsınlar. Sıradaki hayvanımız ne olsun arkadaşlar? Buraya ne gider? Hangi tarz hayvan alalım? Bütçemizin, gücümüzün yettiği kadar her şeye açığız. Tabii bir de yani imkanların el verdiğince kalkıp da buraya bir horoz alamam. Çünkü çok horozlar ses çıkartıyor. Burada da ştat içinde, yani şehir içinde olduğumuz için komşular rahatsız olup şikayet edebilirler ya da komşularla da kötü olabilirim. Şu an çok iyi anlaşıyoruz. Kötü de olmak istemiyorum kimseyle arkadaşlar. Çünkü komşu komşunun külüne muhtaçmış. Tekileye bir daha bakalım da arkadaşlar, videoyu kapatmadan yemeğini yemiş mi, ne durumda yemek. Bari kapıyı kapat oğlum. Çıkma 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 Tekile. Bari kapıyı kapat. Heh. Tosun. Bakın arkadaşlar, dediğim buydu. Dur. Şöyle göstereyim. Köpek mamaları duruyor içerisinde. Mamaya ağzı sarmıyor, ete alıştı. Bir de dün bunlara mangal yapmıştım çocuklara. Buna da bayağı bir et verdim. Şu sıra hep et yediği için ağzı sarmıyor böyle şeylere. Bak içinde kalan giden etleri kontrol ediyor. Milka ile Karamel de dinlenme pozisyonundalar. Daha o videonun içini kesmiştim bir önceki videomda, bilirsiniz. Daha onun içini keşfedemediler ya da anlayamadılar ne olduğunu, çünkü onun içine girip yatmıyorlar hala. Zamanla öğrenirler artık. Ama üzerlerine çıkacağını falan düşünüyorum onların. Alışırlar zamanla, çünkü hayvanlar yeni geldi, oradan oraya, buradan buraya. Daha şey yapamadılar. Zaten bir üç dört gündür bizdeler. Tekile inşallah kapıyı kırıp içeriye girmez alışasıya kadar. Burası bir metre yükseklikte. Sanmıyorum buradan içeriye zıplayıp çıkabileceğini de. Ağzıyla kapıyı mapıyı kırmaz herhalde. Daha çünkü onların orada olduğunu fark etmedi, görmedi yani. Hissettiği zaman ne tepki verir bilmiyorum. De kokudan anladı herhalde.
Şöyle iyice bir kokuları mokuları birbirlerine alışsınlar da tekilayla yan yana getireceğiz bunları bir videoda da bir ara. Çünkü tekila hiç tepki vermiyor arkadaşlar. Yatıp izliyor onları da onlar yanına geldiği zaman korktuğum tutar mutar diye, ıstırır diye. Belki de hiçbir şey yapmayacak, oynayacak. O yüzden risk atmak istemiyorum. Biraz zamanla her şey. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Tekila'nın yemek videosunu isteyenler vardı. O yüzden çektim bu videoyu da. Hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.